Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altta da yazdığı gibi stres atıcı top yapıyorum arkadaşlar. Bu kaçıncı serisi oldu artık hatırlamıyorum çünkü çok fazla çektim. Arkadaşlar yine her zamanki gibi olmazsa olmazımız balon. Gerekli malzemeler arkadaşlar üç tane var. Üçü de evde bulunacak malzemeler. Bir tek balon belki bulunmayabilir. Balon var arkadaşlar. E, malzemeler. Bir de pirinç var. E, bir de çok azıcık da su koyacağız içine. Şimdi ilk öncelikle balonumuzun içine pirinci doldurup geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim, gördüğünüz gibi içine pirinç ve suyu koydum. Cidden arkadaşlar çok güzel oldu. Ben bu e, yani ben bunu arkadaşlar e, bir tane arkadaşım söyledi, böyle stres atıcı top yapabilirsin diye. Cidden çok güzel. Böyle. Sonra da bağladım arkadaşlar ama şey e, ilk başta ucundan biraz kesmiştim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın ucunu kestim çünkü burayı böyle açtım ama koyamadım yine de. Çünkü e, burası küçük geldi. Biraz kestim ve böyle koydum. Ve böyle çok kolay koydum bu şekilde. Yapmanızı arkadaşlar tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.